Arkadaşlar cümleden hayırlı günler, hayırlı işler. Ademoğlu Damızlık Selçuk Bilgin ben. Bugün 2 Nisan 2020 Perşembe. Macaristan'da yüklemelerimiz devam ediyor arkadaşlar. Halen sahadayız. Halen sahada çalışıyoruz. Yüklemelere devam ediyoruz. Bu gördüğünüz koyunlarda 235 adet. 235 adet koyun binlerce koyun arasında seçildi. Gördüğünüz gibi en iyilerini tedarik etmeye çalıştık. Ve bu hayvanların Allah nasip eder de sağ salim ülkemize gelirse %80'i önümüzdeki bir ay içerisinde doğurmuş olacak arkadaşlar. Hayvanların kondisyonları son derece iyi. Arkadaşlar Avrupa'da tedarik ettiğimiz koyunların en iyilerini tedarik etmeye çalışıyoruz. Bu koyunlar da yeni sahibine hayırlı uğurlu olsun inşallah. Çok güzel bir seçim oldu. Allah nasip eder de sağ salim indirirsek yüzümüzü ağırtacak bir sürü daha oluşturduk. Yeni sahibine hayırlı uğurlu bereketli olsun arkadaşlar. İşinizi şansa bırakmayın. Avrupa'daki sağlam tedarikçiniz Ademoğlu Damızlık Selçuk Bilgin.
Avrupa'daki sağlam iş ortağınız Ademoğlu Damızlık. 0542 534 88 14, 0542 534 88 14. Bize bu numaradan ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Cümleden hayırlı günler, hayırlı işler.